Çocuklar merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyoruz şimdi? Bir anlatın. Sandalyeniz de tasarım.
Evet, tabii ki Sayın Bakanım.
O güzel. Evet. Önce hayal ediyoruz.
Daha sonra daha sonra drama hocamızla birlikte bunu hayal ederek hayata dökmeye çalıştık. Onu yaptık. Daha sonra tasarım hocamızla birlikte bunu somutlaştırmak için kasnağa döktük.
Hmm.
E, kasnakta da ip ve iğne teknikleriyle böyle bir süsleme yaptık.
Çok güzel olmuş. Sen istersen o bir hayal değildir diyor.
Evet.
Aslında bu hayali ete kemiğe büründürüyorsunuz ve hem hocalarımı hem size çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bizim de zaten sloganımız Sayın Bakanım, önce hayal sonra gerçek.
Aynen. Önce hayal sonra gerçek.
Evet.
Hayal etmeden hiçbir olmuyor.
Olmuyor, evet.
Önce hayal, sonra gerçek. On parmak, on marifet. Hayal et ki gerçek olsun. Her şeyden önce bir hayal kur. Kumaştan palto yaptım, paltodan ceket yaptım, ceketten yelek yaptım, yelekten kravat. Kravattan düğme yaptım, düğmem düştü kayboldu. Bütün bunlara bakıp bir hikaye anlat.
Bravo. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Teknik nasıl?
Çok iyi.
Asya'cığım? Nasıl yapıyorduk? Bir boş bir dolu yapıyorduk değil mi?
Çok güzel. Sen ne yapıyorsun? Sen de yardım ediyorsun. Kaçıncı sınıf? Çok güzel. Bir ters bir düz mü?
Yo, normal.
Hep düz.
Şöyle. Bozmayayım da işini senin. Oldu mu?
Evet, çok güzel.
Şu anda bu yeniden buna döndü. Artık iş konfeksiyondan çıktı. Herkes kendine özel çalışıyor.
Evet, biz de kitaptan esinlendik.
Herkese merhaba. Çocuklar merhaba. Hoş geldiniz.
Bakanım hoş geldiniz.
Hocam merhaba. Nasıl gidiyor?
Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Çok iyiyiz. Şubat tatili, evet, ara dönemde.
Çok sağ olun. Evet. Elimiz işte.
Evet, kesinlikle çok yoğun.
Çalışıyoruz. Harıl harıl çalışıyoruz.
Çok yoğun çalışmalar.
Neler? Her birinde ayrı bir güzellik var. Daha kaş göz yapacak.
Evet, onun detayları gelecek.
Evet. <laughs> Çok tatlı. Bravo. Gençler bir alkış ben Evet.
Ritim kulağı geliştiriyor, eli geliştiriyor. Hocam çok güzel. Beraberinde beş duyu gelişince e, anlama kapasitesi de artıyor. Derslere de başarısına faydası oluyor. Çok güzel bir çalışma olmuş. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Memnun musunuz? Evet. Mutlu musunuz?
Evet.
O zaman siz mutluysanız başkan da mutlu. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bravo! Eğitim şehri, bilim şehri, spor şehri, kültür ve sanat şehri, tasarım şehri Gaziantep hayalimiz var.
The city of education, science, sports, and culture. In Gaziantep, we have an image to further it.
Sen istersen o bir hayal değildir deniyor. Ve şu anda kültürüyle, sanatıyla, musikisiyle yükselen gençlerle bir aradayız.
Without you, we cannot achieve it. And I can see today with music, with the poetry, athletics, and so I would like to applaud all of you.
Size de hoş geldiniz diyorum. Kendinizi bir alkışlayın. Kendinizi çok güzel yetiştirin.
Please advance your assets and skills, especially in the field of music.
Musiki dinlendiriyor. Musiki ruhumuzu rahatlatıyor. Musiki matematiği, fiziği, kimyayı daha iyi anlamamızı sağlıyor.
It supports mathematics and physics as well.
Ve biz bu ara tatilde bu gördüğünüz adliyenin eski adliyeyi kültür sanata çevirerek, yerdeki mozaikleri de Zeugma'daki mozaiklerden esinlenerek tam bir tasarım çalıştık.
So, in order, in order to support you further, we are transforming this entire building to an arts and uh, recreation center.
Ama bu işi güzelleştiren, bu işe renk katan, bu işe hayat katan sizlersiniz.
However, what makes it beautiful, what makes it alive is you.
Sizler bizim gözümüzün nuru, başımızın tacı, istiklalimiz ve istikbalimizsiniz.
Uh, of course, you are the crown in our heads, you are the future of ours.
Ben başkan olarak bütün gençleri çok seviyorum.
As the mayor, I love all of you.
Size de ailelerinize selamlarımı iletiyor.
Please send my salutations to your families.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
And welcome again.